Vereceği çikolata paketinin içine tereyağdan kıl çeker gibi yerleştirdim. Canım benim. Hem de 20 bardak su içmek zorunda kalmadan. <laughs> Bu sefer. Madeni geldi. Şimdi başlar bayram sabahı muhabbeti. Haydi bakalım. Efendim Madeni.
Pekmez Bey, bayramınız mübarek olsun.
Senin de, senin de Madenicim, gel öpeyim. Hayırlı bayramlar hepimize, hep birlikte.
Pekmez Bey, bayramınız mübarek olsun.
Ha, evet. Hadi bakalım senin de. Al canım. Kolonya, limon kolonyası kokla, iyi gelir. Heh.
Pekmez Bey, bayramınız mübarek olsun.
Ne? Oo Madeni, işi uzattın sen. Al bakalım. Bak cirlop gibi 5 kağıt. Al bakalım. Haydi sana iyi bayramlar.
Pekmez Bey, bu parayla değil Ramazan bayramı, kabotaj bayramı bile kutlanmaz.
He? Ya bak Madeni, kabotaj mabotaj, şimdi sana bir sabotaj yaparım. Kurban bayramına kurbanlık koyun olarak girersin ha. İşim var gücüm var. Dinleme yapacağım. Nankör angut.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.